Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Opel'deyiz. Opel'de Opel ticari aracımız Combo'yu inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Combo Life ile beraberiz. İlk önce aracımızın paketine, donanımına bakalım, ardından detaylara geçeceğiz. Aracımız Ultimate paketten geliyor. 1.5 dizel, 130 beygirlik bir gücümüz var. 300 Nm'lik torkumuz bulunuyor. 11.1 saniyede sıfırdan 100'e hızlanıyoruz. Bakın tüm donanım özelliklerini burada görebilirsiniz. Aracımız full. 582.900 liradan satılıyor. Yakıt tüketimi şehir içi 4.7, şehir dışı 4.1, ortalamada 4.3 litrelik bir yakıt tüketimimiz bu araçta var. Şöyle aydınlatmasını sizler için bir yakayım. İlk önce dıştan sonra içten bu aracımızı bir inceleyelim. Bakın gündüz led farlarımızı görüyor musunuz? Oldukça şık duruyor. Şöyle sizlere bunu da göstermiş olayım. Altta yine sis farlarını görüyorsunuz. Ön park sensörlerimiz de şu alt kısımlarda bu aracımızın bulunuyor. Ön panjurda ızgaramızda şurada krom detayları görmek mümkün. Yine alt kısımda da krom detaylar mevcut. Yani çok güzel bir ticari arkadaşlar bu araçta. Çok tercih edilen bir ticari. Yan kısma geçtiğimizde şöyle sizlere göstermiş olayım. Şu kısımlarda lastik detaylarına bakalım. Michelin lastiklerle geliyor aracımız. Burada alüminyum alaşımlı jantlarımız kullanılmış. Orada fiyat listesi olduğu için şuradan bakalım mı? 205 55 17'lik lastik kapakları bu araçta tercih edilmiş. Şöyle arka kısma doğru gidelim aracımızda. Combo Life rengi de çok hoş. Mavi renkli. Stoplarımız da bakın. Size bir şey andırıyor mu? Sanki böyle C3'ün arka stopu gibi. Onun uzun hali. Oldukça hoş. Şuralarda yine arka park sensörlerinde görmek mümkün. Şöyle bagajımıza bir bakalım. Bagaja bakmadan önce bakın şurada geri görüş kameramız da bu araçta var. Bagajımız oldukça geniş. Şurada halojen bir aydınlatmamız var. Bakın şurada da pandirotumuz bulunuyor. Şu kısımda başka bir detay yok. Şurada yine kancalıklarımız vesaire var. Şöyle göstermiş olayım sizlere. Şöyle yan kısma doğru bir tekrardan geçelim. Bakın tavan raylarını görüyorsunuz. Orada da krom detaylar bu aracımızda hakim. Şimdi bir iç kısmına geçelim. Asıl detayları ben size orada vereceğim. Evet. İç kısma doğru geldik. Şöyle aydınlatmamızı kapatalım. Malzeme kalitemizde başlayalım. Full sert plastik malzeme burada kullanılmış. Şurada süet bir malzememiz var. Yine buralarda Full set plastik 4 cam otomatiğimiz, elektrikli ayarlanabilir yan aynamızın tuşları bulunuyor. Krom bir kapı kolumuz var. Burada güzel geniş bir saklama alanı da mevcut. Şu kısma bakacak olursak full sert plastik malzemeye devam ediyor araçta. Yine aynı şekilde burada da sol taraftaki malzeme kalitemizde aynı bir malzemeyi görebiliyoruz. Şöyle aydınlatmamızı yakalım. Ufak bir saklama alanı da burada var. Buraya gelmişken torpidomuza baktığımızda bu segment için oldukça ideal. Tüm kullanma kılavuzlarımız, her şeyimiz mevcut. Bakın arkadaşlar, bir ticari için araç bence şık. Burada multimedyamızı görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu kısımdan dörtlerimizi açıp kapatabiliyoruz. Merkezi kilidimizi de buradan açıp kapatabiliriz. Şurada bakın otomatik klimamız bulunuyor bu aracımızda. Ön cam rezistansımız, arka cam rezistansımız, tüm ayarlarımızı buradan gerçekleştirebiliyoruz. Bakın klima tuşlarımızı büyük ihtimal buradan ayarlıyoruz. Oldukça da şık gözüküyor. Şu kısma bakalım mı? Şurada herhangi bir çıkış vesaire yok. Burada telefonunuzu koyabileceğiniz bir saklama alanımız da bulunuyor. Şöyle menfez detaylarına bakalım arkadaşlar. Burada genişletilmiş menfez kullanılmış. Krom detay var. Çevresinde herhangi bir detay yok. Yine aynı şekilde burada da genişletilmiş menfezlerimiz var. Krom detaylarımız var. Başka bir detay göremiyoruz. Sağ tarafta da aynı menfez detaylarını görmek mümkün. Aracımızda Eco modumuzda bulunuyor. Şurada böyle ufak bir saklama alanımız var. Bakın şanzımana bakar mısınız? Şanzımanımız oldukça güzel. Gerçekten çok hoş. Bir ticari için güzel bir şanzıman yapısı var. Burada da modlarımız bulunuyor. Şu kısımda arkadaşlar sürgülü bir saklama alanı var. Abi bu ticaride gerçekten çok güzel düşünülmüş. Bakar mısınız? Buraya yani koyamayacağınız şey yok arkadaşlar. 12 voltluk çıkışımızda bakın. Şöyle sizlere bir göstereyim. Şu kısımda bakın gözüküyor. Gerçekten hoş olmuş. Tek sevmediğim yanı şunları ben sevmiyorum biliyorsunuz. Böyle bir kol dayama. Yani şurayı komple kaplasa ama tabii buranın içine nasıl malzeme koyacak? Büyük ihtimal o yüzden böyle bir kol dayama tercih etmişler. Şöyle arkadaşlar koltuk detaylarına bakalım. Kumaş koltuklarımız kullanılmış. Böyle turuncumsu bir rengi var. Şöyle yan taraftan da sizlere göstereyim. Şimdi asıl olay tavanda. Şimdi tavanda arkadaşlar cam tavan var bu araçta. Bakın perdeliğimiz burada. Onları şuradan ayarlayabiliyoruz. Cam tavanımız bu araçta bulunuyor. Oldukça şık. Şuradaki böyle ışıklandırmayı görüyor musunuz? Ben bunu da bayağı beğendim. Oldukça güzel gözüküyor. Şöyle arka kısmı doğru sizlere göstereyim. Yine bagajımızı ızgaralık burada ayırıyor. Oldukça da hoş gözüküyor. Cam tavan olması da tabii ki de bu araçta çok güzel. Yine şu kısımlarda şöyle saklama alanlarımız bulunuyor. Buralara ufak ufak malzemelerinizi de koyabilirsiniz. Güneşliklerimize bakalım mı? Burada ışıklı bir makyaj aynalığımız bulunuyor. Yolcu tarafına baktığımızda burada da herhangi bir makyaj aynalığı yok arkadaşlar. Aydınlatmamıza bakalım. Şurada halojen aydınlatmamız kullanılmış. Yine dediğim gibi perdemizi de buradan açıp kapatabiliyoruz ve otomatik kararan bir dikiz aynası da bu araçta var.
Bakın şurada da bir saklama alanımız var. Ticarinin vazgeçilmezi zaten saklama alanları. Her yer <laughs> saklama alanıyla dolu. Evet, gelelim direksiyon detaylarımıza. Hız sabitleyicimizi ve limitleyicimizi kontrol edebileceğimiz tuş takımları şurada bulunuyor. SRC'miz, sesli komutumuz ve multimedyamızdan ayarlayabileceğimiz tuş takımlarımız var. Şurada krom detayları görebiliyorsunuz. Deri kaplı bir direksiyonumuz bu araçta var. Analog bir kadran ve ufak bir display'imiz de bulunuyor. F1 kulakçıklarımız yine burada. Bunun F1 kulakçıkları gerçekten çok konforlu ve rahat oluyor. Onu da söylemiş olayım. Araç yalnız arkadaşlar gerçekten rahat, konforlu ve geniş. Onu söyleyebilirim. Görüş açıları da oldukça iyi. Şimdi arka kısma bir geçelim, detayları tekrardan verelim. Evet, arka kısma geldik. Combo. Combo aracımızın arkasındayız. Şurada arkada sıkıntı şu arkadaşlar. Başlık çok aşağıda, o yüzden çok rahat değilim. Ama o şu anlık çok önemli değil tabii ki de. Burada full plastik, kapı kolu bile plastik. Sadece burada camımızı açabileceğimiz tuşumuz bunda. Bu çok güzel. Bazı ticaretlerde arkalar açılmıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şurada da çok ufak bir saklama alanımız bulunuyor. Bakın. Otobüs yolculuğuna hoş geldiniz. Burada <laughs> direkt bardağınızı, her şeyinizi koyabiliyorsunuz. Oldukça bu da konforlu bence. Şaka bir yana burada da saklama alanımız bulunuyor. Aynı şekildeki yapıyı burada da görmek mümkün. Yan tarafta yine malzeme kalitesi olarak full plastik malzeme bu araçta kullanılmış ve şurada da ufak bir saklama alanı var. Ve arkadaşlar arka camımız da burada açılıyor. Bu da çok güzel. İki tane menfez çıkışımız şu arka kısımda bulunuyor. Bakın buradan onun ayarlamalarını da yapabiliyorsunuz. Oldukça şık. Şurada şöyle göstereyim onu da. Biraz zor olabilir. Çok aşağıda kalıyor çünkü arkadaşlar. Bakın USB çıkışımız şurada bulunuyor. Şaft tünelimiz hiç yok. O yönden de bu aracımız oldukça iyi. Şaft tüneli olmaması ben çok beğendim. Gerçekten çok hoş. Çok rahat bir şekilde sığabilirsiniz. Bakın arkadan böyle tavan gözlüğümü. Bakın arkadan böyle tavan nasıl gözüküyor. Ya buranın tek sıkıntısı ortaya oturacak insanın biraz boyunun kısa olması lazım. Çünkü burası bakın değebiliyor. Şöyle hatta onu sizlere gösterebilirsem. Bakın. Değebilir yani. O yüzden arkaya oturacak kişinin boyunu biraz ufak olması gerekli. Şöyle arkadan da görüntüleri alalım. Opel Combo. Nasıl? Beğendiniz? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Opel'de Opel Combo Life aracımızı inceledik. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.